Hayır hayır, dolma aldım ya, dolmalık biber.
He.
Kabak da aldım. Onu sıcak yemek değil de zeytinyağlı yapsak olmaz mı?
E, olur.
Öyle yapalım.
E, ama içini e, kavrulması var.
Kıymalı yapmayacağız.
Pirinç.
Pirinçli.
Sırf pirinç.
Ha, ya bu daha güzel.
Ama işte uğraşması var içi. Kavurca bol soğan afiyet.
E kıymalı da yapsak kavurucu uğraşması var.
Kıymalı daha çabuk oluyor. Ona soğanını doğrarsan olur.
Ay bırak, ben yaparım.
Ha?
Sen bırak, karışma.
Gel burada yaparız beraber.
Tamam, karışma. Nasıl ben karnıyarığı yaptım?
Ha?
<laughs>
Diyorum sana.
Aa, aa, ne oluyor bu kadar esneme ya?
İşte bir hastalık.
Ama bana şey yaptın, bulaştırdın.
Evet, yok sen.
Sen artık bu sene diyorsun ki utanmasan yemeği de sen yap. Ben hiçbir şeye el sürmeyeyim.
Aa, yok artık. Şimdi ayağım ağrıyor.
Ha, yarın gidiyoruz, kurtuluyorsun.
E, dur bakalım <laughs> hemen.
Ee, bir gün göbek atarsın sen, ben biliyorum.
E ya, bu öyle değil bu.
Hmm. Düzelir. Angel.
Bak çıkarıyor yeşil, tak bunu dinde.
Hmm.
Gelecek mi?
Evet, bakalım.
E, e, söyle. E, ha yavrum.
Bir şey söyleyeceğim. Gidiyorum.
E gitme işte şeyi yiyelim.
Gitme, ne yiyeceğiz?
İşte onda şurada var ya buzdolabının üst kısmında.
Ne bilmem. Ne adı ne?
Vallahi ben adını bilemiyorum.
Ne yani, ne tarz bir şey? Dondurma.
Ama bu çok soğuk hava değil mi ya?
Bence senin boğazın şişiyor.
Benim şişmiyor senin. E dün senin bağırdın dedin grip gibiyim dedi.
E geçti.
Ay Allah'a çok şükür.
Öyle değil ki, hafif.
Aydın buranın havası bak nasıl. İstanbul'da olsan artık geçmişti.
Evet, bir şeyim yok şükür.
Ay şükür.
Öyle hafif. İyi hadi. Yatar uyurum biraz. Yedi buçukta kalktım ben.
Aa.